Tekrar merhaba sevgili geekler. Yine bir siz kimsiniz videosuyla karşınızdayız. Ee, bütün yorumları okuyoruz ama hepsine yer veremiyoruz. Ama ikinci bir videoyu çekmek istedik ki biraz daha fazla yorum okuyabilelim, sizleri biraz daha iyi hep birlikte tanıyabilelim diye. Yıldıray Yıldırım demiş ki sizi değil de Turgut Uç'u takip ediyorum.
Hmm.
Ediyordum Got'tan dolayı. Artık o da kendi kanalını açtı. Etmesem de olur galiba. Kappa.
Kappa ne demek?
Kappa?
Bye bye.
Dans değil mi Kappa bir tane? Kappa, kappa.
Kappa benim bildiğim spor mağazası falan gibi bir şey.
Aa, reklam almış. <laughs>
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 Kapiş hani. Kapiş, kappa falan.
Kappa, kanka falan ne bileyim.
Ne diyelim Yıldıraycığım? Yine bekleriz.
İyi, bekleriz. Turgut'a da
Sen bilirsin.
Biz buradayız.
selam söyle.
Arada uğra.
Ee, Turgut'u da şey yaparız gerekirse.
Şeyini.
<laughs> Buraya şeyleyip ne onun adı, zincirleyip falan. Game of Thrones konuş. <laughs>
Serkan Bicici ile devam ediyoruz. Amerika Ohio eyaletinde yaşamaktayım. Aslen Amasyalıyım. Amerika'da eğitim sebebiyle bulunuyorum. otuz yaşındayım. Yaşımdan da anlaşılacağı gibi doktora yapıyorum. Beni geek yapan en önemli konu kesinlikle N B A. Neredeyse yirmi senedir takip ediyorum. Bazen kendimi altmışlardaki maçları izlerken buluyorum. Hatta Amerika'da okul seçerken eğitim imkanlarına göre değil, N B A takımlarına göre başvuruda bulundum.
Umarım ee, annen baban falan izlemiyordur, ne diyeyim yani.
Star Wars'u çok severim. Ye-, on yedi Aralık'ta yeni film için sinemada güzel yere oturmak için dört saat önceden gitmiştim.
Vay.
Amerika'da sinemalarda yer seçemiyorsun,
Ha.
Evet.
önceden gelen oturuyor diye not düşmüş. Kuyrukta belki de hayatımın en eğlenceli sohbetlerini yaptım. Benim gibi insanlarla sohbet etmek çok eğlenceliydi. Benden bu kadar. Kanalınızda başarılar dilerim.
Vay be, Amasya doğumlu Amerikalı
Serkan.
N B A fanı.
e, N B A fanı. N B A filan mısın? Sen spor takip eder misin? Sever misin?
Yiğitcan çok seviyor N B A'yı. Acayip seviyor.
Evet, keşke o burada olsaydı. <laughs> Ne diyeyim şimdi?
Vay be, hangi takım bilmem ne falan filan diye.
<laughs> Muhteşem bir Yiğitcan taklidiydi, duydun mu?
Harika. Ay, aynı Yiğitcan konuşuyormuş gibi oldu.
Sayende aramayacağız Yiğitcan'ı.
Ara, evet.
<laughs>
Meram.
C- <laughs> Ay.
Salak.
Ceyda ile devam ediyoruz. yirmi dört yaşında ve işsizim demiş ve üzülen surat koymuş.
Daha gençsin ya, bulursun iş.
Evet yani.
Biz otuz yaşında işsiziz burada.
<laughs>
Yani Türkiye'nin üçte dördü mü işsizdir şu an artık bilemiyorum.
Bile o kadar da
Bilmiyorum.
Yalnız değilsin bence Ceyda.
değil lan.
İş arıyorum ben ya demiş.
<laughs> Başvurmuş.
Antalya, Antalyalıyım, İstanbul'da yaşıyorum, biyolog ve öğretmenim.
Oo.
Ayrıca makyaj alanında kendimi geliştiriyorum. Okudum ettim ama işte make-up artisti olmak istiyorum. Bakalım artık demiş.
<laughs> Ee,
Biyolog, biyologluk yapıyor musun? Ne make-up'ından bahsediyoruz ya?
kızcağız yazmış abi becerilerini tek tek, nereden iş çıkacağı belli olmaz.
Ee, hmm.
Ayrıca tutkusu oysa onun peşinden gider yani.
Hatta ikisini...
Tabii doğru, ben de tutkumun peşinden giderek fakir bir insan oldum.
He. <laughs> Tebrik ederim.
<laughs>
Hatta şöyle bir şey yapabilir. Biyologluğunu ve makyaj e, merakını birleştirip işte biyoloji evet yani biyoloji üzerinden yeni makyaj bir şeyleri icat etse mesela o yırtarsın sen kurtarmışsın Ceyda.
Biyo makyaj.
Boşuna şey yapıyorsun ya, Allah Allah.
Muhabbetimiz de çok güzel olduğunu söylemiş.
Hey.
Süpersiniz vallahi demiş.
Sağ ol.
Sağ ol Ceyda'cığım.
Okumadan edemedim. Daha çok abonenizin olması lazım. Aklım almıyor demiş.
Onu biz de söylüyoruz ya. Nerede bu sana? Yok yok işte ufak ufak toplanıyor, ne güzel ya, iyidir. Ben şi- şikayetim yok.
Büyüsün büyüsün.
Asabiyim ben. Ne?
Tunç Alkan. yirmi beş yaşında.
Hmm.
İzmirli ve ikinci kaptanmış.
Ya gemide gemici gemide çalışıyor yani.
Enteresan bir hayatı olsa gerek. Ee, yani ben öyle anlıyorum ikinci kaptan deyince.
Ben de öyle anlıyorum.
Tabii ikinci kaptan geminin ikinci kaptanı oluyor.
Tüm fantastik kitap, roman, öykü, hikaye ayırt etmeden yiyormuş, yutuyormuş.
Aynen.
Got'u görüp bizi takip etmeye başlamış. Ee, bir de keşke kitap geyiklerine girseniz demiş. Tabii ikinci kaptan olduğu için bol bol okuyacak vakti oluyor.
Hmm. Değil mi? Hakikaten öyle olsa gerek.
Muhtemelen yani vakti oluyor derken hani gemide herhalde bilmiyoruz nasıl bir hayat var ama böyle
Gemide Wi-Fi oluyor mu? Hiçbir fikrim yok.
Ben bu arada kitap videoları çekmeye başlamayı düşünüyorum.
oluyordur.
Şu an Le Guin'in Yer Deniz Dünyalarını okumaya başladım.
Vay.
Aa süper, ben de isterim.
Ondan sonracığıma e, nedir ne değildir falan bahsettiğim küçük küçük, yani en azından işte ilk üçleme hakkında bir videolar çekeceğim yakında.
Çekiyor musun?
Beklemede kalın.
Güzel. Neyse şeye ee, şey diyelim. Ee, bir gemici terimi düşündüm ama hiç aklıma gelmedi. <laughs>
Vira.
Yelkenler fora.
Heh.
Vira. <laughs> Vira.
Biz bu kadar gör biliyoruz gördüğün gibi bu konular hakkında.
Yok şey, e,
Hiçbirimiz yok.
Fış fış.
gemiye rom yüklenmeden hiçbir gemi demir almaz.
Vay.
Müslüman gemiler olabilir gerçi. <laughs> Şuna bak neyse.
Seda Nur Yıldırım'la devam ediyoruz. Seda yirmi yaşında Ankara Üniversitesi'nde okuyormuş. Geek Yapar'la ilk Google'da D C'nin Marvel'dan arakladığı karakterler başlıklı, şu an hangi gazete olduğunu, gazetede olduğunu hatırlayamadığı bir gazete yazısıyla tanışmış.
Radikal.
Ee, sonra bizi takip etmeye başlamış.
Ne gazetesi ya?
Sizin kanalınızda en çok sevdiğim şey birkaç kişi toplanıp bir film hakkında muhabbet ediyorsunuz ve sanki gerçekten ben de o muhabbetin içindeymişim gibi hissediyorum.
Ha.
Ya benim etrafımda böyle insanlar olmadığı için abi Agents of S H I E L D'ın sonu nasıldı, şöyleydi, böyleydi falan diye kimseyle muhabbet edemiyorum. Ee, demiş, o yüzden sizi izlemek gerçekten zevk veriyor. on binden beri takip ediyordum, elli bine ulaşmanıza çok sevindim demiş.
Bu çok güzel. Benim en çok duymaktan hoşlandığım yorum hakikaten işte ben de sizin or- yanınızdaymışım, birlikte sohbet ediyormuşuz gibi bir his oluyor denmesinden çok mutlu oluyorum.
Evet, benim de.
Ee, hani yola çıkar ki bunu yapmaya başladığımızda hey bunu hedefleyelim gibi <laughs> bir şey yoktu ama e,
Böyle bir sonucun çıkmış olması benim de çok hoşuma gidiyor.
evet yani biz hani hakikaten samimi olmaya çalışıyoruz. Yani çünkü böyle bir kompleks ya da bir şey kanıtlamak gibi bir derdimiz yok. Ne varsa onu koyuyoruz ortaya.
Kendi aramızda ne konuşuyorsak onu aslında kayıt altına alıyoruz bir nevi.
Evet. Evet, aynen öyle. E, bunu da biraz demek ki hani kayıt ederken de işte demek ki onu yakalayabilmişiz ki böyle yorumlar oluyor.
Seda'ya teşekkür ediyoruz bunu altını çizdiği için.
Evet, ben de <laughs> böyle şeyleri çok seviyorum. Mesela ben de Friends izlerken, e, Friends fanları bilirler herhalde o hissi. E, aralarından biriymişim gibi geliyor ya da seksen City'deki o dört kadının masasında ben oturuyormuşum gibi geliyor. E, o yüzden
Şimdi de geek muhabbetinde aynı şeyi hissediyor musun bizi izlerken? Bunun, bu muhabbet dışında.
içinde olduğum için zaten içindeyim.
Hayır, içinde değilken ki.
Yani şu anda hissediyor musun? Bak içinde misin? Hakikaten yani aramızda gibi misin?
Mustafa Toprak Sezgin'le devam ediyoruz yorumlara. Mus- Mustafa Toprak Sezgin.
Hangisiyle devam ediyoruz? Tamam, pardon.
Herhalde bir kişi. Dünya üzerinde yaşayan en zeki adamım.
Hı.
Oyun ve ejderhalar ilgimi çekiyor. Sanırım beni de geek yapan bunlar. Kanalınızı takip ediyorum çünkü etrafımda bulamadığım bazı muhabbetleri izlemek keyifli oluyor. İnsan o muhabbetlere katılmak istiyor ama nafile.
Dünya üzerindeki en zeki adam demiş.
Ben de gerisini dinleyemedim zaten. <laughs>
<laughs>
Yani bu doğruysa vay be. <laughs> Bizim açımızdan yani evet.
Helal olsun.
Ee, ama doğru mudur tabii bilemem. Bilemem tanışmadan etmeden. Bir tane yorumdan bu çıkarımı yapmak zor.
Öyle değildir herhalde.
Herhalde değildir. <laughs> Yani bunun olma ihtimali az diye. Yoksa hani herhangi bir yazdığı bir şeyden dolayı yok abi bak sen salak salak <laughs> yazmışsın diye düşündüğümüzden değil. Ama zor bir ihtimal yani dünyanın en herhangi bir şeyle karşılaşmak.
Ben oraya takılmadım.
Prodigy.
Ben o muhabbetlere katılmak istiyorum kısmına takıldım. Acaba bir gün şöyle bir şey yapabilir miyiz? Ee, Snapchat'ten ya da işte Periskop'tan canlı soru almak. Gerçi ne fark eder zaten buradan da alıyoruz.
Buradan soru alıp buradan yanıtlıyoruz. Gerçi biz soruyoruz.
Canlı yayın, canlı yayın genel olarak yapıp yapmamayı hep düşünüyoruz ama hani onu yaptığımız saatte tam o an kim izleyecek falan filan çok cazip gelmiyor.
İzleyen olur canım.
İzleyen olur ama üç yüz beş yüz kişi hani izlerse eğlenir miyiz? Eğleniriz biz.
Gelen gelir, önceden duyururuz Facebook'tan bunu.
Bir ara illaki deneriz ya. Değil mi?
Bu böyle bir şey olabilir, evet.
Aynen. Ve Toprak Sezgin ve herkesi hepinizi bekliyoruz düşündüğümden. Aha, bu da kendi esprim. Çok hoşuma gittiği için bir kez daha yaptım.
Yani gülmemiştik ama bir daha yaptın ısrarlı.
İşte yani bir gülmediniz bir türlü. Niye bir daha gülmeye çalış neyse.
Ben Kerem Mutlu'yla devam ediyorum.
Buyurun.
Ben benim. Siz kimsiniz?
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Baştan anlatmayalım mı?
Varoluşçu sorular diye düşünerek bunu.
Ben kendimi anlatmıştım zaten.
Bir dakika bir dakika ben söylemek istiyorum. Biz de biziz.
Hakan Çömez'le devam ediyorum. yirmi sekiz yaşında Ankara Üniversitesi Biyoloji Yüksek Lisans öğrencisi.
Hı hı.
Meme kanseri hücre grupları üzerine olan test çal-, ta-, çalışmamı tamamlamak için para arıyorum. Tabii bir taraftan da kitap, film, dizi takip etmeye çalışıyorum.
Demiş. Tam bir Tolkien tutkunuyum.
Hmm.
Çizgi roman kültürüm çok geniş olmadığı için kanalı takip etmeye başlamıştım. Sonra baktım, aa iyi çocuklar muhabbet sarıyor dedim ve her videoyu izledim. İyi ki karşılaşmışım geek yaparla diyenlerdenim.
Hmm, ne güzel canım benim.
Evet.
Belki yardım bulur falan filan diye düşündüm hani bu, bu sayede böyle bir yatırımcı vesaire falan fistan varsa bizi izleyen bu arkadaşımızın elini tutabilir diye düşündüm yani tezi için.
Aynen.
Hakan Çömez, Ankara Üniversitesi'nde.
Elbette. Ee, onun dışında biz de para arıyoruz. Biz tabii böyle özel, çok önemli, kutsal bir şey için değil. <laughs> Bu e, geek muhabbeti bilmem ne falan yapalım diye ama neyse. Şey yapmayalım. Bu onun şeyi. Ee,
Bu ona ayırdığımız zaman dilimi.
an, evet. O yüzden şu anda eğer içinizden birilerine para vermek geldiyse lütfen meme kanseri tezi araştırması şeysine verin.
Nina Bostan demiş ki erkek arkadaşım geek ama videolarınızı izlemiyor. Ninacım alıştırsana. <laughs>
Ama Nina izliyor belli ki. Mi?
Evet, o bunları izlemek yerine adını bilmediğim bir ton bilim kurgu, anime, e-çizgi roman indirip izliyor. Kızların genelde dönüp bakmadığı biri ve hiç kıskanmıyorum kendisini. Bir anda şeye döndük yalnız. Ee,
Bir dertleşme noktası ne?
hayır hayır, yani böyle televizyon programı kadın. <laughs> Ta ki, aa dur bir de burada bitmiyormuş muhabbet. Ta ki iki geek arkadaşıyla tanışana kadar. Muhabbetlerini inanılmaz kıskandım. Bu muhabbetin parçası olabilmek adına takip ediyorum sizi.
Hmm.
Demiş. Boş durmayın. Acele geek olmak isteyenlere kısa yollar gösterin. Geek Tips for Dummies tarzı videolar falan yani. Bence çok tatlı bir öneri.
Çok tatlı bir öneri.
Bizi izlesinler işte.
Ayrıca ama daha hızlı, hızlandırılmış kurs istiyor.
Eh de daha ne yapalım şey.
Ayrıca Nina'nın durumunda olan kızlar da vardır ve Nina e, bundan söylenmek ya da uzaklaşmak yerine e, ona yaklaşmayı deniyor. Bir şeyler öğrenmek istiyor. Bence çok tatlı bir yaklaşım.
Aynen. Bence kimi kız arkadaşlar bundan ders çıkarabilir.
<laughs> Tabii ki çıkarabilir. Çıkarsınlar diye çekiyoruz bunları.
Şey iyiymiş ama. Ee, yani hızlı bir şekilde nasıl geek olunur falan. Bunu bence bir değerlendirelim.
Evet, aynen öyle.
Bence bu güzel fikir, evet.
Evet evet.
Bence de çok güzel bir fikir.
Ama telif falan vermeyeceğiz Ninacığım. Hı hı.
Ama bir Nina'ya teşekkür ederiz videoda.
Tabii sonunda Nina'ya teşekkür ederim.
Onu yaparız, ne olacak? Az şansla yazarım Allah Allah. <laughs>
İyice havalandırdı.
Şu kadar değil mi? Nina'ya teşekkürler.
Tabii tabii. Oğlum parçacık fizikçi vardı bir tane, unutma.
Parçacık fizikçi. Daha söyleyemiyoruz bile. Ruşen Akman.
Aha.
Doğum yeri İstanbul. Kocaeli'nde yaşıyor şu an. Ay pardon. E, memleketi Kocaeli.
Ruşen Akman, bir dakika Aybike sen.
Ankara'da yaşıyor olması lazım Ruşen'in. Ben de
Niye?
Evet.
adamın soyunu biliyorum.
Kendini bildim bileli geekim diyor. Ondan sonra her türlü bilim, bilim kurgu, bilgisayar teknolojileri, paleontoloji, kozmetoloji, genel olarak eğlence endüstrisi üzerine geek olduğumu söyleyebilirim.
O yüzden tanıyoruz.
Ama son dönemde özellikle T V dizileri, bilgisayar oyunları ve anime manga serilerine ağırlık veriyorum. Peki niye bu kanalı takip ediyorum? Çünkü hem geek diyarında Türkçe eli yüzü düzgün fazla kanal yok, var olanlar da belli konularda çalışıyor. Biraz daha profesyonel ve geniş tabanlı olmanız, ekranın önündeki adamların normal hayatlarında da sempatik ve geek olması, yani verilen metni okuyan olaydan Bir güzel, bir, bir haber güzel hatunlar yerine göbekli falan ama samimi adamları dinlemeyi tercih ediyorum demek ki. Bu demek değil ki güzel hatunlara iş vermeyin. Verin. Zaten veriyorsunuz. Böyle devam edin. Ama beni kanala ilk çeken şey bakayım bu elemanların muhabbetleri güzel miymiş oldu. Bundan sonra da sizden beklentim yeni haberleri bize güzelce hazırlanmış videolarla vermeniz.
Hmm.
İl, e,
Ruşen geek haber bekliyor. Buradan bunu anlıyorum.
Evet evet, bayağıdır bekliyor olsun.
çok uzun yazmış. Kısaltmaya çalışıyorum.
<laughs>
En zevkli iş geek damarıma bastığınız iş Doctor Who serisi mesela.
Hmm, ne güzel.
Evet.
Oh be, onu izleyen varmış. <laughs>
Evet, tabii ki. Bir de pratik öneri olarak yaz bitmeden önümüzdeki sezon başlayacak on dizi videosu çekerseniz neye hazır, hazırlandığımızı biliriz.
Güzel. Bunlar güzel fikirler.
Bu arada hani herkesin bir öneriyle gelmesi de benim çok hoşuma gitti.
<laughs>
Hani sadece kendilerini anlatmaktan ziyade bir e, katkıda bulunmaları, bir öneride, yapıcı önerilerde bulunmaları çok hoş.
Eee, geek yapar. Ya, ya.
İşte o yüzden
Ama yok, gerçekten şaka olsun diye söylemedim yani. Hayır yani insanların birazcık demek ki böyle yani oturup bir şey üretmek olmak zorunda değil ama hani bir şey üretme is- isteğini bir tık e, gıdıklamış demek ki ki öyle öneriyle işte geliyorlar falan.
geliyor.
Hı hı.
En azından öneri üretmişler bizim için.
Öneri üretmişler.
O bile çok
Evet evet yani
Evet, o çok keyif,
önemli ve çok değerli bir
tutamamış
önemli bir şey.
şey bizim için.
tutamamış hani kendini insanlar ya, bunu kötü anlamda söylemiyorum. İyi ki tutamam, tutamıyorsunuz kendinizi.
Tutamayın.
Onun dışında ee, yani bu göbek meselesine bu kadar takılınması gerçekten inanılmaz geliyor bana ya.
<laughs> Ruşen senden hiç beklemiyorduk abi.
<laughs> Evet yani.
Bu kadar videolarımıza yorum yapan, o bilmem ne Ruşen var doktoralı falan diye gurur duyduğumuz adam diye göbeğimize takmış. Lanet olsun. Kilo veriyorum görmüyor musunuz?
Ya hakikaten.
Görüyorlar, onu da yazıyorlar ya.
Evet doğru, haklısınız. Teşekkürler.
Neyse. Onun dışında evet güzel güzel yorumlar. Ruşen e, Bey'imizin de kim olduğunu biraz daha öğrenmiş etmiş olduk. Ama sen niye Kocaeli Ankara falan diye ikilemde bırak?
Tabii. Ankara'da doktora yaptığını biliyorum.
E, belki geri gelmiştir Kocaeli'ye falan.
Ben bilmiyorum.
Allah Allah. <laughs> O zaman niye atıp tutuyorsun?
Ne bileyim yani, baktığı zamanda followlaşmıştık Facebook'tan da o yüzden biliyorum ben.
Hmm.
Bu videonun son yorumunu Turgut Uç'tan alıyoruz. Merhabalar, ben Turgut Uç. Game of Thrones izlemeyi çok seviyorum.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bizim Turgut.
He.
Sizi de çok seviyorum ama bir yandan da Marvel fanboy olduğunuzu düşünüyorum.
Bak şimdi.
Hesabınıza yatırılan paraları bizlerle paylaşmıyor olmanıza da çok bozuluyorum ama çok seviyorum yani. Mesela Can çok tatlı ama Connecticut aksanıyla konuşması beni çok sinir ediyor. Ömercan da süper bir herif ama woo yaptığında ağzına tokat atmak istiyorum. Bir de Yiğitcan nerede lan ve Got nerede kaldı? Adi pislikler, sizi mi bekleyeceğiz lan burada? Demiş.
Ne diyelim şimdi, ne bileyim.
<laughs>
Ne haber Turgut?
Evet yani. Turgut eee, şey bir arkadaşımız. Hırslı. <laughs> Ne bileyim.
Kendi kendine gaza geldi, kanal açtı. İyi bok yedin Turgut. Saçma sapan.
<laughs>
Ama e, Turgut diyor ki benim kanalımın takipçisi kesinlikle diyor şeyi geçmeyecek, Geekyapar geçmeyecek, aradaki fark korunacak, bakın takipçiler falan gibi.
Hı. Aa.
Gayet kardeşçe şeyler yazıyor. Okumuyor musun?
Canım benim ya ne gerek var? Açsın geçsin ne olacak Allah Allah.
Aha.
Biz sonra senin kanalına geliriz. <laughs>
Gururlanırız. <laughs> Evet.
Turgut'u özledim ben ya. Turgut'u bir şeye davet edelim de bir geek muhabbeti falan çekelim. Neye de ne yapalım hakikaten?
E tabi. Ne bileyim işte Turgut'la geek muhabbeti yapıyoruz.
Hayır Allah.
Turgut'u neye davet edelim?
<laughs>
Aynen Turgut'u neye davet edelim? Hadi siz aşağı yazın.
Oğlum çocuğun izlemediği bir şey hakkında konuşuyorsak şimdi çocuk oturup izleyecek mi?
Olsun.
Çalışıyor, ediyor, kendi kanalı var.
Biz, bizim de bizim de izlemediğimiz bir şey söyleyebilir insanlar. Yani
Aradan seçilir.
İyi hadi o zaman.
söylesinler, elimizden geleni yapalım.
Yazın lan Turgut'u neye davet ederim? Ya da Turgut sen kanalından video çek söyle.
<laughs>
<laughs> Pardon. Bu çok güzel değil mi bu arada? Bakın pazardan aldım, çok eğlenceli. <laughs> Neyse.
Nerede pazar robotu gibi pazar tüfeğiyle oturuyoruz.
Tamam yok hakikaten kaynadı. Turgut'la birlikte ne muhabbeti edelim? Sizden öneri bekliyoruz arkadaşlar hakikaten.
Evet.
Evet sevgili geekler, bizim ofisimiz çok sıcak oldu artık, dayanamıyoruz. O yüzden bu videoya burada bir son veriyoruz. Ee, bu Siz Kimsiniz videolarını çekmeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın, kanalımızı beğenin, paylaşın, yorum yapın ve geek kalın.